Merhaba arkadaşlar. Eğitim Tokat T V'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Bülent Onca. Bugün sizlere yerel saat konusuyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. İsterseniz konumuza başlayalım sorularla birlikte. Buyurun arkadaşlar. İlk sorumuz. Güneş yirmi üç Eylül günü yirmi yedi Doğu meridyeninde ki Çanakkale'de saat on iki yirmide battığına göre aynı gün kırk Doğu meridyeninin Sivas'ta Sivas, e, saat kaçta doğmuştur? Şimdi, şimdi bu tür sorularda bir, güneşin doğuşu batışı sürelerinde doğuda güneş erken doğar, erken batar, batıda geç doğar, geç batar. Yerel saat sorularında doğuda yerel saat ileri, batıda geridir düşüneceğiz. Şimdi buna göre benim yaptığım yönteme göre şöyle çiziyoruz. Neredeymiş? yirmi yedi doğu. Evet. yirmi yedi doğu Çanakkale'de güneş kaçta batıyormuş? on dokuz yirmi. Arkadaşlar kırk iki doğu, kırk iki doğu Sivas'ta kaçta doğmuştur? Bakınız doğmuşu soruyor bize, batmışı değil. İlk önce ne yapıyoruz? Biz bunlar arasındaki boylam farkını buluyoruz. kırk iki eksi yirmi yedi doğu doğu olunca çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkarıyoruz. Ne yapıyor bu da? İşte on ikiden yedi çıkardığımızda beş. Burada üç kaldı bir, on beş. Çarptık dört ile arkadaşlar, bu da altmış dakika yapıyor. altmış dakikalık fark varmış. altmış dakika önce batar. O zaman altmış dakika bir saat yapmıyor mu? on sekiz yirmide batar. Ama bize doğuşu soruyor. Günlerden yirmi üç Eylül olduğuna dikkat ediyoruz. yirmi üç Eylül'de doğuşunun on iki saat sonrası batar. Batışının on iki saat sonrası öncesi doğar. O zaman altı yirmide de doğar. Seçeneğimiz ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor. Evet. Bir diğer soruya baktığımızda yirmi bir Mart günü güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor. on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanıyor. Buna göre baktığınızda on beş derece bir saat. kırk beş derece kaç saat yapar? üç saat yapar. Bunu görelim. Uşak'ta güneşin ufuk düzlemindeki konumu. Arkadaşlar şurası doksan dereceyle açıklık verdi. Öğle vaktidir. Öğle vaktinden kaç derece uzakmış? kırk beş derece. Öğle vaktinin kesin saatini biliyoruz. Kaç? on iki. beş derece bir saat olduğuna göre arkadaşlar kırk beş derece ne kadar olur? üç saat olur. Yani on ikiden üç saat önce. Doğu dediğine göre doğuşa daha yakın oluyor. üç saat daha önce, o zaman saat dokuzda güneş e, bu tepe noktasında bulunuyor. Yani buradaki saat dokuz olacak.
Evet, kırk beş doğu boylamında yerel saat yirmi üç yirmi. Günlerden perşembe. kırk beş doğu boylamında yirmi üç yirmiymiş. kırk beş doğu yazalım arkadaşlar. Ee, yirmi üç yirmi perşembe. Evet, yetmiş doğu boylamında nedir gün ve saat? Arkadaşlar bir defa doğu doğu olduğunda ne yapıyoruz boylam farkını bulurken? Çıkarıyoruz. yetmiş kırk beş ne kadarlık fark var arkadaşlar? yirmi beş derece. İlk önce boylam farkını bulduktan sonra bunu saat farkıyla, yani dört ile çarptığımızda yüz dakikalık bir fark var. yüz dakikayı saate çevirmek için altmışa bölüyoruz. Ne kadar? bir, altmış, bir saat kırk dakika arkadaşlar. kırk e, kalıyor buradan. bir saat kırk dakikalık fark var. Yani burada saat bir saat kırk dakika daha ileri. yirmi üç, yirmi üç, yirmi, bir saat kırk dakika eklediğimizde ne yapıyor? yirmi dört, altmış. altmış diye bir dakikamız yok. Buraya verdiğimizde yirmi beş saat yapıyor. yirmi beş olduğu için bir sonraki güne geçmiştir. Yani gün ilerlemiştir. yirmi dört çıkaracağız. Ne yapar? bir, sıfır, sıfır. Gün bir sonraki güne geçtiği için Cuma olacak. Yani Cuma bir, sıfır, sıfır olacak cevabımız. altmış doğu meridyeninde yerel saat on altı kırk beş iken altmış doğu arkadaşlar. Şöyle yazalım. altmış doğu yerel saat on altı kırk beş. Ee, yirmi batı meridyeninde yirmi batı saat kaçmış? Şimdi doğu batı olursa saat farkını, e, boylam farkını bulurken topluyoruz arkadaşlar. Topladığımızda seksen boylam fark var. dört ile çarptığımızda, dört dakika ile çarptığımızda arkadaşlar e, üç yüz altmış dakika şey on altı üç yüz yirmi dakika süre farkımız var. Bunu da böldüğümüzde arkadaşlar altmışa e, ne yapar? beş saat üç yüz yirmi üç yüz yapar yirmi. Yani beş saat yirmi dakikalık farkımız var. Batıya doğru çıkarıyoruz bunu. on altı kırk beş beş saat yirmi çıkardığımızda yirmi beş on bir yirmi beş olacak saatimiz burada. Evet. Aşağıda aynı enlem üzerinde bulunan üç farklı merkezin aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumları verilmiştir. Bu merkezlerle ilgili hangisi söylenemez? Bir defa bilin arkadaşlar, doğuya yani doğuşa yakın olan yer en batıda. Bu en batı. Neymiş? En batı. Batışa en yakın olan yer ise en doğu. Bu da en doğu.
Yani yerleştirirsek K, P, L. Yani bu doğuda, bu en batıda. Buna göre şey K en doğuda, özür dilerim. K en doğuda, L en batıda yer alacak. Bu şekilde yerleştireceğiz. Şimdi yerel saati en geri olan yer L'dir. Yerel saati en geri olan en batıda olduğu için L'dir. P noktasında gölge boyu en kısadır. Evet, P'de saat kaçmış? on iki. on ikide gölge boyu en kısa. P merkezinde yerel saat K merkezine göre geridir. P merkezinde yerel saat K'ya göre geri. Çünkü K ileridir. Çünkü daha doğuda. Başlangıç meridyenine en uzak olan merkez K'dır. Burada başlangıç meridyenini göremiyoruz. Verilen merkezlerin gece gündüz süreleri birbirine eşit. Burada söylemiş mi? Evet. Aynı enlem üzerinde derse gece gündüz süreleri eşit. Bunu da görüyoruz. Ama D seçeneğini göremiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde kuzey paraleli üzerinde kuzey demiş değil mi arkadaşlar? Yer alan K L M N merkezlerinde aynı günde aynı anda güneşin gökyüzündeki konumu verilmiştir. En doğuda olan, yani doğuya yakın, doğuşa yakın olan en batı olacaktı. Ne olacakmış arkadaşlar? En batı. En batışa yakın olan en doğu idi değil mi? Peki. Buna göre diğerlerine göre en batıda yer alan merkez birdir. Diğerlerine göre en batı. N değil mi arkadaşlar? N. Evet. En batıda yer alıyor. Evet. Diğerlerine göre K merkezinin başlangıç meridyenine göre konumu, K merkezinin başlangıç meridyenine göre konumu, K merkezinin başlangıç meridyenine göre bak, baktığınızda arkadaşlar aynı paralel üzerinde yer aldığı için başlangıç e, meridyenine en yakın olan ne olacak arkadaşlar? Buradan bulamıyoruz boylamdan. O zaman belirlenemez diyeceğiz arkadaşlar. Belirlenemez. Evet. Diğerlerine göre güneşin en erken doğduğu merkez. En erken doğuda erken doğuyordu. En doğuda K olacak arkadaşlar. K merkezi. O zaman doğru seçeneğimiz ne oluyor? B seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, iki bin on yedi sorusu. Artı sekiz saat e, dilimini kullanan Çin'de kaçı kullanıyormuş? Artı sekiz. Şangay kentinde bulunan bir grup turist iki bin on yedi yılında burada girmiştir. Ziyaret sonrasında grubun e, uçağı sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi tarihinde sıfır iki otuzda kalkarak sıfır iki otuzda kalkacakmış arkadaşlar. Eksi sekize gidecek. Eksi sekize gidecek. Doğru mu? San Francisco'ya on bir saatlik uçak var. Şimdi eksi sekiz ile artı sekiz arasında kaç saat fark var? on altı saatlik bir fark var. Sıfıra var ya arkadaşlar, sekiz buradan, sekiz de buradan on altı saatlik fark var. on bir saatini yolda geçiriyorlarsa batıya doğru gidince erken oluyor. beş saat daha geri olacak burada saat. beş saat daha geri olacak. Yani sıfır iki otuzda kalkmış uçak. Evet arkadaşlar, sıfır iki otuzda kalkmış.
Ne yapıyor? beş saat daha geri olacak. beş saatini çıkaracağız. Çıkaralım. Burada sıfır bir tarih neydi? sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi idi. Çıkardığımızda arkadaşlar bunlar çıkmıyor. O yüzden buraya yirmi dört saat ekleyerek çıkarıyoruz. Yani yirmi altı otuzdan beş otuzu çıkarıyoruz. sıfır. Burası ne yaptı? on bir, yirmi bir, sıfır sıfır oluyor. Şey, yirmi bir otuz oluyor arkadaşlar. yirmi bir otuzda bir gün öncesi olduğu için otuz bir on iki iki bin on altı otuz bir on iki iki bin on altı yirmi bir otuz olacak. Yani seçeneğimiz ne oluyor arkadaşlar? Edirne seçeneği olacak. Türkiye'de enerji tasarrufu sağlamak amacıyla yaz ve kış saati uygulanmaktadır. Bu uygulama kapsamında yılın yaklaşık beş aylık döneminde otuz doğu meridyeninin, diğer döneminde ise kırk beş doğu meridyeninin yerel saati ulusal saati olarak kullanılmaktadır. Buna göre kırk beş doğu meridyeninin yerel saatinin ulusal saat olarak kullanıldığı dönemde Türkiye'de aşağıdakilerden hangisi yaşanmaz? kırk beş doğuyu biz yaz saati olarak kullanıyoruz. Yazın ne gerçekleşmez diyor. Gece gündüz süresinin eşit olduğu gün, güneş ışından dike en yakın geldiği gün, evet yirmi bir Haziran'da yazın yaşanıyor değil mi? En sıcak ay bu zamanda yaşanıyor yazda. En öğle vakti en uzun gölge. Hayır, en uzun değil. En kısa gölge yaşanıyor. O zaman bu yaşanmıyor. En uzun gündüz yaşanıyor. Gece gündüz eşitliğinin olduğu günde yaşanabiliyor. Ama öğle vaktinin olduğu zaman yaşanmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. En uzun olduğu, gölge boyu olduğu gün yaşanmıyor. Evet. Bakalım yüz yetmiş bir Batı meridyeni üzerinde yer alan Samoa Bağımsız Cumhuriyet e, Devleti'nin başkenti Apia, ülke meclisinin aldığı kararla e, yüz kırk dokuz Doğu meridyeni üzerinde bulunan Avustralya'nın başkenti Canberra'nın yirmi bir saat yirmi dakika gerisindeyken iki saat kırk dakika ilerisine geçmiş. Arkadaşlar ilerisine geçebilir, biliyorsunuz belki yüz seksen derece tarih değiştirme çizgisi var. yüz seksen derece tarih değiştirme çizgisinin batısındaydı bu yer. Samoa. Samoa. Ülke meclisi bir karar aldı arkadaşlar. Ve bu karara göre iki bin on iki yılında bu tarafa geçti arkadaşlar. Yani başlangıç meridyeninin neresine geçti? Diğer tarafına geçti arkadaşlar. Bu sefer de dünyada dünyada ilk başkenti kutlayan merkezlerden birisi oldu. Evet. Yeni yıla en son giren başkent iken iki bin on ikiye ilk giren başkent oluyor arkadaşlar. Bu bilgilere göre Samoa Bağımsız Devleti aşağıdaki kararlardan hangisine yukarıdaki her iki durumu aynı anda gerçekleştirmiştir? Tarih değiştirme çizgisi olan Greenwich'i kabul etme. Hayır arkadaşlar. otuz bir Aralık tarihini Samoa için yirmi bir saat yirmi dakika daha kabul etme. Hayır. Tarih değiştirme çizgisi ülkenin doğusuna kaydırma. Evet, ülkenin doğusuna kaydırırsanız Samoa'nın ne yaparsınız arkadaşlar o zaman? Burada dünyanın ilk, ilk e, yeni yılı kutlayan merkezlerinden birisi olursunuz. Ülkenin batısında başka bir e, başkent olarak kabul etme. Hayır arkadaşlar. yirmi sekiz Şubat'ın aylarını yirmi dokuza çıkarma. Hayır, böyle bir durum yok. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ülkeyi tarih değiştirme ya da tarih değiştirme çizgisini ülkenin doğusuna kaydırarak böyle bir durumu yapıyorlar. iki bin on yılı Y G S sorusunda ekvatorun dört bin beş yüz kilometre kuzeyinde bulunan, evet ekvator burasıydı. dört bin beş yüz kilometre kuzeyinde bulunuyormuş. Neymiş? X. dört bin beş yüz kilometre. Yerel saati başlangıç meridyeni yerel saatinden ileri. İleri ise nerede? Doğuda. Doğu yarımkürede hem de kuzeyde. Doğru mu? Evet. X noktasının özelliklerden hangisine ulaşabilir? Matematik konumunu bulabiliriz. Paralelini ve meridyenini. Ortalama yükseltisini, hayır arkadaşlar, yükselti bundan bulunamaz. Bulunduğu saat dilimini meridyenini bilerek bulabiliriz. Yıllık yağış tutarını da buradan göremeyiz. O zaman coğrafi koordinatla ilgili durumları, yani bir üçü ulaşabilirken diğer duruma ulaşamıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi. Yukarıda dünya haritasında K L M N merkezleriyle bu merkezlerden geçen meridyenlerin değerleri verilmiştir. Evet. Buna göre bu merkezlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bir defa dikkat etmeniz gereken şey şu. Başlangıç meridyeni şuradan geçiyor. Burası yüz seksen tarih değiştirme çizgisi. Öğrencilerimiz buna dikkat etmiyor. Yani şurası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika. Yani şurada yerel saat en geri, şurada yerel saat en ileri. Buna göre dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yerel saatin en geri olduğu yer M, en ileri olduğu yer L. Çünkü dünyayı hep bu şekilde görmedik o nedenle. Bakalım. K L M N merkezleri arasında yerel saat farkı eşittir. K L arasında seksen kırk, kırk çarpı dört yüz altmış dakika. M N arasında ne kadar? Yine kırk çarpı yüz altmış dakika fark var. Evet, buna ulaşabiliyoruz. Yerel saati en ileri olan merkez L'dir. Doğru. Yerel saati en ileri olan L. Niye? En doğuda yer alıyor. Demin söylemiştik. E, grup ve tam süreler en uzun olan merkez N'dir? Evet. Kutuplara en yakın olduğu için en uzun O. K başlangıç meridyene göre batı yarımkürede yer alır. K batı yarımkürede değil. Burası doğu yarımküre. Şu kısım batı yarımkürede yer alıyor. O zaman bu yanlış bir bilgi. Güneşin en geç doğduğu merkez M'dir. Evet, en batıda yer alan M. Bu nedenle en geç burada doğuyor. Bu nedenle doğru cevabımız arkadaşlar Denizli seçeneği olacak. Evet, bir diğer soru iki bin on beş yılında aşağıdaki haritada bazı şehir merkezleri numaralı olarak bulundukları paralelleriyle birlikte gösterilmiştir. Bu şehirlerle ilgili olarak hangisi doğrudur? bir ve dördüncü şehirlerdeki çizgisel hız iki ve beşteki çizgisel hızdan fazladır. Evet.
bir ve dörtte fazla değil arkadaşlar. Bu yanlış seçenek. Niye yanlış arkadaşlar? Çünkü iki ve beş ekvatora yakın. Ekvatorda en fazla çizgisel hız var. İkinci şehirde, ikinci şehirde bazı dönemlerde gölge yönü kuzeye düşer. Hayır arkadaşlar, gölge yönünün kuzeye düşmesi için nerede yer alması gerekiyordu? Dönenceler arasında yer alması gerekiyordu. Bu da yanlış. Gece gündüz süresi farkı en fazla olan merkez üçtür. Hayır, en fazla değil, en az olan yer üçtür. Çünkü ekvator üzerinde gece gündüz farkı en az. bir Ekim'de öğle vakti gölge uzunluğu en az olan üçüncü şehirdir. Doğru. bir Ekim'de yirmi üç Eylül'de güneş ışınları dik geldiği için en kısa gölge boyu üç numarada, yani ekvator üzerinde olan yerde ölçülüyor. beşinci merkezde yerel saat her zaman diğerlerine göre daha geridir. beşinci merkezde yerel saat geri değil, ileridir arkadaşlar. En doğuda yerel saat ileri. En geri olan merkez en batıda yer alan merkez olacak. O zaman ulaşabildiğimiz cevap Denizli. Evet arkadaşlar, bir dersimizi daha bu şekilde sonlandırdık. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.